Menü dedi. Noah ne bu? Bu ne?
Bu ne? Ne?
Menü.
Demin biz bakıyorduk ya acaba tatlı ne olabilir dedi.
Bayağı menü.
Manu yaptı böyle.
Bayağı menü yaptı ya.
Ve biz ağzımıza menü lafını almadık.
Değil mi? Almadık.
Maya.
Maya. Şimdi Maya diyor. <laughs>
No menü. Menü. Menü.
Menü.
Menü.
Ay çok şeker.
Menü.
Süper.
Menü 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 menü.
Dur ama deminkini yap. Deminkini yap. Evet.
Ya.
Tatlı beklerken oyun oynuyoruz.
Ama bu da layık değilsin. No, look what I have here. Ama çok küçüksün. O da I hate you dedim.
Vermiyor, no, vermiyor.
Çok sinir bozucusun. Küçüksün. Çok tatlısın.
Ya. No, no kaptı, no kaptı. Maya ne istemiştin? He?
Nutellalı milkshake.
Vay.
Ama altında limon var.
Limon mu var? Ne işi var limonun ya? Çok bayılmadın mı? Üstünü iç o zaman.
Muzlu gibi.
Muzlu mu? Noah ne diyorsun abla ya? Nutella milkshake içiyor. Sana da vermiyor. Ha?
Bir soracağım, bu Nutellalı gibi değil.
Değil mi?
Muzlu.
Evet, bunun bir limonlu, muzlu böyle garip bir şey bu. Bence bir yanlış var.
Arkadaşlar benim Nutellalı milkshake'im başkasının limonlu milkshake ile karışmış. İşte o yüzden bana yeni bir tane yaptırıyorlar. Babam da günlük tart istedi. Onunla beraber tatlıları yiyeceğiz. Çıkıp gezeceğiz.
Nutella milkshake yanlış geldi ama baba ne istedi? Vallahi ben de dayanamadım arkadaşlar. Ben de bir elmalı tart istedim. Ya onları söylemesi ayıp ama öyle her zaman yapmıyoruz. Çok istedi canı Maya'nın. O yüzden böyle bir şey yapalım dedik. Tatmıyoruz. Ben de rejim yaptığımız için Aslı'yla çok fazla yemiyoruz bundan.
Bir numara mi vardı?
Değil mi? Hayır, bye bye diye Maya... Noah'nın sesi geldi sanki. Öyle doğru mu Maya? <laughs> Belli ki doğru.
Arasında bir de şu muz tadı var ya, o güzel olmuş.
Demin sen hiç içmiyordun. Şimdi konuşamıyorsun bile. Bak bakayım bana bir. Sonunda Ama ben sana verme dedim. Bak yine veriyorsun. Çaktırmadan. Yeter yeter. Çok içmesin. Tamam. Yeter. Şimdi hayatta bırakmayacak bak görürsün.
Tipe bak. Tipe bak.
İşte bak.
Tipe bak.
Bak. <laughs>
My princess. My love.
Ya. Ya o koca şeyi içtin mi ya? İnanamıyorum sana.
Doydum.
Ha?
Doydum.
E doy artık insaf. İnsafınız. İnsafınız. Maya.
Bakın arkadaşlar, bakın şu tutuyor, şu tutuyor, bakın.
Maya diye bağırıp duruyor.
Ve arkanızdan şunu
Maya, aşkım Instagram'a çeksene bir tane böyle yaparken Maya. Şey yapar.
Tamam. Hadi siz bana bir bay bay yapın önce.
Gerçekten ısırma. Isırıyor musun gibi yap.
Maya, Noah bay bay yapın. Noah bay bay. Bay bay. Gıcık Noah, gıcık.
No, look at the doggy.
Noah bye bye.
Bye bye.
Noah, Maya. Tamam Maya sen bay bay yap.
No, bye bye.